Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün İslam medeniyeti neden geriye doğru gidiyor? Zihinsel çöküşten evrensel dirilişi konuşacağız. Zaman olur susarız çünkü sözün hükmü kalmamıştır. Zaman olur konuşmayız çünkü susmanın vebali ağırdır. Bugün konuşmak zorundayız çünkü yaşadığımız çağda suskunluğun bir tür suça, sessizliğin bir tür ihanete dönüştüğü bir döneme geldik. Toplum olarak üzerinde düşünmekten bile çekindiğimiz, konuşmaktan utandığımız ya da bilinçli olarak gündem dışı bıraktığımız çok temel bir meselemiz var. Zihinsel bağımsızlığımızı kaybettik. Düşünün, entelektüel öğretim neredeyse yok. Felsefi derinlikten, kültürel özgürlükten, anlamlı sorgulamalardan uzaklaştık. Daha kötüsü sorgulamaktan korkar hale geldik. Çünkü konforlu cehalet rahatsız edici bilgeliğe tercih ediliyor. Bugün hakim olan dünya düzeni kapitalist ihtiraslar üzerine kurulu. Ve bu küresel sistem saldırgan, çıkarcı, kibirli bir dünya görüşü dayatıyor. Bu küstah dünya görüşüne karşı bir argüman geliştiremiyoruz. Aksine çoğu zaman ona entegre oluyoruz. Çünkü kendi değer sistemimizi, kavramsal zeminimizi, düşünsel bağışıklığımızı yitirdik. Ne acıdır ki İslam medeniyeti bugün ne bilimde, ne teknolojide, ne ekonomide, ne siyasette, ne felsefede, ne sanat ve edebiyatta etkili bir söz öğretemiyor, söylemiyor. Çünkü fikri derinliği olan, çok boyutlu düşünen, eleştirel akla, fikre sahip olan kadrolarımızı yok ettik. Çünkü düşünen insanları ya dışlıyoruz ya da etkisizleştiriyoruz. Bakın, her toplum düşünce ufkuyla sınırlıdır. Eğer bir toplumun dini ya da politik liderliği düşünce öğretmeyen, bilgiye değil sadakata dayalı bir yapıya dönüşürse orada fikri çölleşme, kültürel kısırlık kaçınılmaz olur. Bugün İslam dünyasının en büyük handikaplarından biri de tek akla kapanmasıdır. Dini düşünce resmi aklın inhisarına yani tekelliğine alındığında akıl da düşünce de yoksullaşır arkadaşlar.
Biz bu kısır döngünün içindeyiz maalesef. Neden? Çünkü hala geçmişi mutlaklaştırıyoruz. Geçmişte söylenenleri mutlak doğru, değişmez ve sorgulanmaz görüyoruz. Sanki bugünün sorunlarına dair yeni bir şey söylememize gerek yokmuş gibi davranıyoruz. Sanki onuncu yüzyılda yazılmış metinler yirminci, yirmi birinci yüzyılın sorunlarına doğrudan cevap verebilirmiş gibi davranıyoruz. Bu düşünce tarzı bugünü iptal eden bir gelenekçiliğe dönüşüyor. Oysa hakikat durağan değildir. Zaman, mekan, insan değişiyor. O halde düşünce de değişmeli, derinleşmeli. Ama biz çevirmenlik ve taklitçilik, taklitçilikle yetiniyoruz. Oysa mukallit bir akıl müstak, müstakil bir gelecek kuramaz. Yani taklit eden bir düşünce bağımsız, özgür, kendine özgü bir gelecek kuramaz. Başkalarının aklıyla, fikriyle, çalışmalarıyla ancak kendi sistemini inşa edebilir. Kendi aklıyla, kendi fikriyle, kendi müstakil düşüncesiyle kendi geleceğini inşa edemez. İnsanlık tarihi sürekli bir dönüşüm ve gelişim süreciyle şekillenmiştir. Her yeni düşünce yeni bir ufuk açar, yeni bir kapı aralar. Sabit kalan, yalnızca değişimin kaçınılmazlığını reddeden, yeniliğin ve ilerlemenin önünde durmaya çalışan zihinler olmuştur. Bu nedenle gerçek anlamda ilerlemek sadece mevcut kalıplara sığmak değil, onları kırmak, aşmak ve yeni bakış açıları geliştirmektir. Düşüncenin kökleri geçmişin miraslarından beslenirken, gövdesi ve dalları ise yeni ufuklara uzanmalıdır. Aksi takdirde sadece taklit etmekle yetinen zihinler zamanın ruhuna ayak uyduramaz. Kökleriyle, köklerine bağlı kalmış kendi potansiyellerini sınırlayan tutsaklar haline gelir. Bu yüzden her yeni fikir, her yeni bakış kendine özgü bir özgürlük alanı yaratmalıdır. Varoluşunun anlamını ve insanın gelişimini derinleştirmelidir. İnsan ancak değişim ve dönüşümle varoluşunu anlamlandırabilir. Sabitlik ise onun en büyük düşmanıdır. Bu bilinçle hareket edenler geçmişin mirasını koruyarak geleceğin inşasında yeni kapılar arayabilirler. Dolayısıyla düşünceyi sürekli yenilemek ve derinleştirmek sadece bir tercih değil, varoluşsal bir zorunluluktur arkadaşlar.
Bugün Müslümanların en belirgin sorunlardan biri de kararsızlıktır. Kimlik bunalımı yaşıyoruz. Fikir bunalımı yaşıyoruz. Kendi kişiliğimizi hangi değerlere yaslandıracağımızı bilmiyoruz. Ulus devletle, ulus devlete sadakatla e, İslam'a sadakat arasında bocalanıp duruyoruz. Evrensel akıl yerine yerel reflekslerle hareket ediyoruz. Bu durum evrensel İslam zihninin çok katmanlı yapısını maalesef boğuyor. Şunu açıkça söylemeliyiz. Eğer biz Müslümanlar olarak düşünceyi araçsallaştırmaya devam edersek, yani dini, politikaya, ideolojiye, çıkar hizmetlerine hizmet ettirmeye devam edersek, doğru ile yanlış arasındaki farkı göremeyen bulanık bir bilince hapsolacağız. Eğer İslam'ı bir millete, bir mezhebe, bir devlete indirgersek, onun evrensel çağrısını boğarız. Bugün bu yanlışın içindeyiz. Bu nedenle İslam medeniyeti gelişemiyor. Çünkü hakikat artık bir aidiyet meselesine, bir kimlik göstergesine, bir ideolojik araca dönüşüyor. Oysa Kur'an'ın ilk emri oku idi. Düşün, derinleş, zihinsel bağımsızlığını kazan idi. Bugün Müslümanlar olarak en büyük görevimiz içinde yaşadığımız dünyayı, insanlığı, hayatı kuşatacak bir bilinç, bir dikkat, bir merak ve bir tahayyül gücü inşa etmektir. Bu güç sadece bireysel değil, aynı zamanda toplumsal ve küresel düzeyde adalet, merhamet ve sürdürülebilirlik ilkeleriyle hareket eden bir bilinçle şekillenmelidir. Böylece insanlığın ortak refahı ve evrensel değerler doğrultusunda ilerleyen barış ve huzur içinde bir dünya inşa edebiliriz o zaman. Zihinsel işgalden kurtulmadan sahici bir diriliş mümkün değildir. Bağımsız entelektüel kadrolar, yani düşünce mektepleri, eleştirel zihinler olmadan ne bu çağın insanına hitap edebiliriz, ne de tarihin akışına etki edebiliriz. Sahte umutlar, sahte mutluluklar yerine gerçek bir dirilişin adımlarını atalım. Evrensel bir bilinçle yeniden düşünmeye başlayalım. Çünkü bu sadece bizim kurtuluşumuz değil arkadaşlar. Tüm insanlık için gereklidir. Unutmayalım, yanlış bilinçle kurulan her gelecek iğneye değen bir balon gibi sönmeye mahkumdur zamanla.
Bu bakımdan biz Müslümanlar İslam medeniyetinin yaşayan son kalıntıları arasında düşünce çoraklığın tam ortasında savruluyoruz maalesef. Bugün modern dünyaya bakıldığında Müslüman toplumlar hem zihinsel hem de yapısal olarak üretken değil. Az önce bahsettik, bilimde, teknolojide, sanatta, edebiyatta, siyasette, felsefede, sosyolojide neredeyse yokuz arkadaşlar. İstisnalar dışında Müslümanlar dünyadan çıkan evrensel düzeyde ses getiren fikirler, teoriler, modeller yok denecek kadar az. Ama mesele sadece teknik de değil. Sorun çok daha derinlerde. Biz zihinsel olarak çöktük. Peki zihinsel çöküşün nedeni nedir? Zihinlerimizi ne, ne çökertti? Neden bu kadar derin bir düşünce krizindeyiz? Bir, arkadaşlar, taklitçilik ve hafıza bağımlılığı. Geçmişe saygı bir erdemdir. Evet, kabul ediyoruz ama geçmişe tapmak bugünü ve yarını iptal eder. Biz hala onuncu yüzyılda söylenmiş sözleri yirmi birinci yüzyılın problemlerine reçete olarak sunuyoruz. Dini düşünceyi geçmişe hapsettik. Düşünceyi taklit haline getirdik. Halbuki Kur'an her dönemin insanına seslenir. Kur'an tarihte donmuş bir yasa kitabı değil, canlı bir bilinç inşasıdır arkadaşlar. Kur'an zamanın ruhunu kavrayanlara hitap eder. Ama biz ne yazık ki geçmişin tekrarıyla yetinerek fikri donukluk, zihni atalete dönüştürdük. İki, dini aklın araçsallaştırılması haline getirdik. Din artık bir düşünce mecrası değil, bir kimlik, bir aidiyet ve bir politik silah olarak kullanılıyor. Din, hakim güçlerin kontrol aracı haline geldi. Müslüman ülkelerde dini otorite çoğu zaman iktidarın uzantısıdır maalesef. Bu da düşüncenin özgürleşmesini, vicdanın ses bulmasını engelliyor. Üç, eğitim sisteminin krizi var. Yani eleştirel düşünce yok. Sorgulama teşvik edilmiyor. Ezber itaate tercih ediliyor. Herkes aynı şeyi söylemek zorunda. Farklı düşünen ya damgalanıyor ya da susturuluyor. Böyle bir eğitimden nasıl yenilik çıkar? Nasıl zihinsel sıçrama beklenir? Orası muamma. Modern dünyada İslam'ın söylem sorunu var arkadaşlar. Bugün İslam ne söylüyor ve daha daha da önemlisi kimlere hitap ediyor? Yani modern insanın anlam arayışına, bireysel sıkışmalarına, ahlaki burhanlarına ne cevap veriyor? İslam'ın hakikat iddiası, adalet mesajı, özgürlük vurgusu nasıl anlatılıyor?
Ne yazık ki çoğu zaman geçmişe dönük nostaljilerle, içi boşaltılmış sloganlarla yetiniyoruz. Halbuki İslam çağlara hitap eden bir bilinçtir. Ama bu bilinç bugünün diliyle, bugünün aklıyla yeniden konuşturmak zorundayız. Bu noktada önemli bir ayrım yapmalıyız. Tevhid mi, aidiyet mi? Bugün tevhid düşüncesi çoğu zaman bir aidiyet beyanına indirgenmiş durumda. Sanki tevhid demek bizden olmak demek. Oysa tevhid zihinsel bir devrimdir arkadaşlar. Varlıkla kurduğumuz ilişkiyi değiştiren bir varoluş bilincidir. Tevhid sadece Allah'ın birliğine inanmak değil, hayatı bir bütün olarak okumak, parçalanmış aklı birleştirmektir arkadaşlar. Başka bir ayrımı yine netleştirmemiz lazım. Ahlak mı, ritüel mi? Din çoğu zaman ahlaki sistem olmaktan çıkıyor. Sadece ritüellerle tanımlanıyor. Oruç, namaz, hac, zekat bunlar elbette kıymetlidir, değerlidir, yapılması lazım. Ama bir amaç değil, araçtırlar arkadaşlar. Amaç arınmak, ahlaklı olmak, adaletli olmak, iyi insan olmaktır. Bunu unutuyoruz. Kur'an'ın yeniden okunması lazım. Kur'an'ı bugün yeniden okumalıyız. Bu okuma sadakat ve derin bir anlayış göstergesi olmalıdır. Kur'an her çağda yeniden okumak, içselleştirmek ve günümüzün ihtiyaçlarına uygun şekilde anlamlandırmak üzere gönderilmiştir. Burada okumaktan kasıt sadece teberrüken, yüzeysel ve geleneksel bir şekilde değil, maksadını anlayarak, onun mesajlarını derinlemesine kavrayarak ve yaşamamıza yansıtarak yapmalıyız. Böylece Kur'an hayatımıza rehberlik eden, ruhumuzu besleyen ve çağımızın sorunlarına çözüm sunan bir kaynak haline gelir. Bu yaklaşım onun gerçek anlamını ve güzelliklerini ortaya çıkarır. Aynı zamanda Allah'a olan sadakatimizin en güzel göstergesi olur. Kur'an neyi vurgular arkadaşlar? Kur'an akletmeyi, düşünmeyi, gözlem yapmayı, sorgulamayı, ahlakı, adaleti, insanı vurgular. Ama biz bu vurguları unutarak Kur'an'ı sadece hüküm kitabı gibi görmeye başladık. Oysa Kur'an önce bir bilinç inşa eder. Kur'an evrenseldir. Çünkü çağlar üstü değerlere dayanır. Adalet, özgürlük, merhamet, sorumluluk, tevazu, paylaşım. Bu değerlere sahip çıkmadan Kur'an'a sahip çıkamayız. Peki bizim bir gelecek tasavvurumuz mümkün mü bütün bu sorunlar arasında? Evet, ama bu kolay olmayacak. Yeni bir düşünce hareketine ihtiyacımız var. Bu düşünce hareketi evrensel olacak ama yerelle bağını koparmayacak. Aklı önemseyecek ama kalbi ihmal etmeyecek.
Adaleti savunacak ama adaleti sadece bize değil herkese hitap edecek. Eleştiriye açık olacak ama değerlerine sadık kalacak. Bu yeni nesil düşünce bir tür e, Kur'an'ı Rönesans olarak anlamlandırabiliriz. E, bu hareket ilimle, düşünceyle, ahlakla, emekle, cesaretle kurulabilir. E, artık konuşmak gerek arkadaşlar. Çünkü yanlışlarımızı savunarak hakikati örtemeyiz. Çünkü zihinsel işgali fark etmeden özgürleşemeyiz. Çünkü iç yüzleşme olmadan diriliş mümkün değildir. Ve şunu unutmamalıyız. Tevhid önce zihinlerde başlar. Özgürlük de öyle arkadaşlar. E, gelin zihinsel diriliş için yola çıkalım. Gelin Kur'an'ın çağrısına yeniden kulak verelim. Düşünmez misiniz? Akletmez misiniz? Onlar Kur'an'ı geri gibi düşünmüyorlar mı? Cevap verelim bu ayetlere. Evet diyelim. Artık düşünüyoruz ve bu düşünceyle yeni bir medeniyet dili kuruyoruz demeliyiz, diyebilmeliyiz arkadaşlar. Bugün bu konuyla ilgili Adil Medya'ya bir yazı yazdım. Yazım orada çıktı. Dileyen arkadaşlar e, okuyabilirler. Bu videoyu değerli bulduysanız arkadaşlar e, videoyu paylaşmayı, abone olmayı, olmayan arkadaşlar abone olursa sevinirim. E, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Sizce İslam dünyası bu zihinsel çöküşten nasıl çıkabilir? E, fikirlerinizi önemsiyoruz. Birlikte e, konuşalım. Fikirlerinizi beyan ederseniz, e, yorumlara yazarsanız e, soru cevap şeklinde gidebiliriz arkadaşlar. Katkı sunmayan, katkı sunmayan arkadaşlar, katkı sunmak isteyen arkadaşlar da e, düşüncelerini beyan ederek katkı sunabilirler arkadaşlar. E, herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.